Sevgili seyirciler, geçiyoruz Fransa'ya. Fransa Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turuna bir hafta kala tansiyon yükseldi. Aşırı sağ karşıtları meydanlara çıktı. Başta başkent Paris olmak üzere otuz kentte protestolar düzenlendi. Sokaklar deyim yerindeyse savaş alanına döndü.
Sokağa çıktılar, aşırı sağ karşıtı sloganlar attılar. Polisin sert müdahalesiyle karşı karşıya kaldılar. Burası Fransa'nın başkenti Paris. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turuna sayılı günler kala ülkede tansiyon yükseldi. Aşırı sağcı aday Marine Le Pen karşıtları protesto düzenledi.
Macron için oy vermeliyiz çünkü oldukça kritik bir zamandan geçiyoruz. Fransa'da faşizm istemiyorum.
Polisin göstericilere müdahalesi sert oldu. Göz yaşartıcı gaz kullanıldı. Paris sokakları bir kez daha savaş alanına döndü. Müdahaleye rağmen Cumhuriyet Meydanı'na kadar yürüdüler. Bu sırada çevre aktivistleri de meydandaydı. Hem Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un hem de aşırı sağcı Marine Le Pen'in iklim programları protesto edildi. Ana meydanlardan birini ulaşıma kapatan Yok Oluş İsyanı isimli grup, onların eylemleri bizim isyanımıza neden oluyor sloganını attı. Protestolar başkentte sınırlı kalmadı. Marsilya, Lyon ve Nice başta olmak üzere yaklaşık otuz kentteki aşırı sağ karşıtı gösterilerde polis geniş güvenlik önlemleri aldı. Fransa'da Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk turunda Macron oyların yüzde yirmi yedi virgül seksen dördünü, Le Pen ise yüzde yirmi üç virgül on beşini almıştı. Seçimin ikinci turu yirmi dört Nisan'da yapılacak. Aşırı sağcı Le Pen'in olası galibiyeti ise yalnızca Fransa'nın değil, Avrupa Birliği ve NATO'nun da kaderini değiştirebilecek nitelikte olacak. Le Pen, ülkesinin NATO'nun askeri kanadından çekmeyi ve Rusya ile daha yakın ilişki kurmayı vaat ediyor.